Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Berat var.
Selamun aleyküm.
Bu videoyu sadece ona abone olmanız için çekiyoruz. Sonra video çekeceğiz. Ne videosu çekeriz bilmiyoruz. Speakerman olmak istedi kendisi.
Evet arkadaşlar. <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çünkü en sevdiğim araba.
Şu an niyeyse beni kovalıyor.
Oğlum hadi video çekecektik ya, en iyi araba kazanları. Ben motoruma bineceğim.
Gel yarış yapalım. Gel şu karşıya kadar.
Hangi karşı?
Şu yolun karşısına kadar. Dur dur, ben de arabamı çıkarayım. Seninkinin aynısını çıkaracağım. Hile olmasın diye. Yoksa ben bunu bile çıkarıp seni geçerim direkt. Ama haksızlık olur.
Ben araba.
Berat'ın premiumu yok arkadaşlar. Var mı senin premiumun? Onun hangisiydi ya?
Bende çok yok.
Berat'ınkini bulamıyorum. Şu an Berat bana bulmaya karar verdi. Dur bir dakika ben.
Üstünde.
Ay ben hazırım dediğimde dur. Abi arkadaşım niye kucakladın? Dur dur. Gel şuradan başlayalım. Daha arkadan başlayalım. Şimdi araba yarışı yapacağız.
Emin misin sen yoldasın?
Yolda değilim Berat.
Al.
Ne hayali? Arkadaşlar Berat'ın tabiri çok yanlış bir şey gösteriyor.
Arabamdan.
Dur ya, ben yanına bir geliyorum Berat.
Ne geldim geldim.
Görüyor musun beni? Bak hayalet araba benim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Berat'ın ekranda arabada birisi yok. Dur bir dakika.
Hazırım ben.
Ne yaptığıma bakma. Bak arabamı hiç aynı, hiç değiştirmiyorum. Hazır mıyız? Dur bir dakika.
Hazırız.
2.
3.
Senden daha hızlıyım. Ah, bekle bekle.
Ben senden daha hızlıyım.
Ay köprü. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor?
Arabamdan çık.
Çocuk beni kazandı. Tamam bitirdin, ne yapıyorsun?
Ay.
<laughs> No. Gel bir tane daha yapalım.
Arkadaşlar beni görmek isteyen sakın geçmesin orayı.
Neredesin?
Arkadaşlar görsünler hadi.
Görsünler yani. Vallahi görsünler. Neredesin?
Ara.
Arkadaşlar neyse. Aa takıldı. Aa, araba tekeri takıldı.
Allah ters döndü.
Arkadaşlar. Berat haberin olsun, ben hile yapmıştım.
Ne?
Şu ayarlara girip premium olduğu için hızı 70 yapmıştım seninki 25 iken. Ama sen fark etmedin, ona rağmen kazandın. <laughs> Maşallah var.
Ben şimdi 100 yapacağım. 100.
100 yapamazsın ki.
He?
Premium olman lazım. En fazla 55 yaparsın sen. Ben en fazla 70. Neyse arkadaşlar, size hemen kanalını göstereyim.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar Berat'ın kanalı bu. Şu videoyu aç, aç dedi bana. Arkadaşlar ekran tam net çıkmamış olabilir ama kanalın ben bir fotoğrafını göstereyim. Her yerde Berat Mertoğlu. Berat Mertoğlu kanalının adı. Şöyle bebeklik fotoğrafı var. Bowling sahasında 31 abone, 59 video. Yani abone olursanız sevinir. Ejderha Berat diye bir şey çekmiş, onu açıyor. Like. Arkadaşlar Berat'ın gerçek hali. Neyse. Videomuz biter. Hoşça kalın. Bay bay.